Çok yüksek riskli grubu teşkil eden kırmızı kategorideki illerimizin sayısı maalesef nüfusumuzun %80'ini teşkil eden 58 şehre ulaşmıştır.
Risk haritası güncellendi. Daha önce 17 olan çok yüksek riskli yani kırmızı gruptaki il sayısı 58'e yükseldi. Aralarında İstanbul, Ankara ve İzmir'in de bulunduğu bu illerde artık cumartesi ve pazar günleri sokak kısıtlaması olacak.
Türkiye'nin tamamında sokağa çıkma sınırlaması akşam 21 ve sabah 5 olarak haftanın her günü devam edecek. Kırmızı kategorideki illerde sadece pazar günü uygulanan hafta sonu sokağa çıkma sınırlaması artık cumartesi ve pazar günü olarak sürecektir.
Kırmızı gruptaki illerde kafe ve restoranlar için kapanma kararı çıkmadı. Bu işletmeler hafta içi 7 ve 19 saatleri arasında %50 kapasite ve virüs tedbirleriyle kapılarını müşterilerine açabilecek. Ancak hafta sonları sadece paket servis yapabilecekler.
Lokanta ve kafe gibi işletmeler renk ayrımı olmaksızın tüm Türkiye'de %50 kapasite ve belirlenen diğer kurallara uygun şekilde çalışabilecektir.
Güncellenen risk haritasında düşük riskli yani mavi kategoride yer alan tek il Şırnak oldu. Hakkari, Van, Bitlis, Muş, Batman, Diyarbakır, Siirt, Mardin, Şanlıurfa ve Uşak'sa orta riskli il grubunda. Bu illerde cumartesi ve pazar günleri sabah 5 ile akşam 21 arasında sokağa çıkılabilecek. Yüksek riskli grupta yer alan 22 ilde ise yalnızca pazar günleri sokak kısıtlaması olacak. Salgınla mücadelede Ramazan ayında yeni tedbirler devreye girecek. Türkiye genelinde hafta sonları sokak kısıtlaması olacak. Toplu iftar ve sahur gibi etkinliklere izin verilmeyecek. Kafe ve restoranlarsa Ramazan'da sadece paket servis yapabilecek.
Sadece Ramazan ayı boyunca Türkiye genelinde lokanta ve kafe gibi işletmeler hizmetlerini paket servisle sınırlandırılacaktır. Nisan ve Mayıs aylarında normalleşme ve ücretsiz izin uygulaması kapsamında sigorta primi desteğinden yararlanamayan lokanta ve kafe çalışanlarımızın da prim yüklerini üstlenecek. Ayrıca bunlara kişi başı 1500 lira nakdi ödeme yapacağız.